Son yılların popüler sorusu. Beyit sıralama. Hocam ben bu gazelden bir şey anlamadım ki diyorsunuz. Hiç önemli değil. İnanın bazılarını ben de anlamıyorum. Ama zaten bana anlamını sormuyor ki. Neyi soruyor arkadaşlar? Beyti sırala diyor. Biz gazelin kafiye şemasını biliyorsak çok rahat bir şekilde sıralayabiliriz. Haydi bakalım beraber bu harika soruya bakıyoruz. Bir gazelden alınan bu beyitlerin şiirdeki yer alma sırası aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bakın hiç önemli değil anlayıp anlamamanız. Fakat siz şunu bilmeniz lazım. Gazel nasıl başlıyordu arkadaşlar? A A yani matla beytiyle başlıyordu. Sonra B A, sonra C A, sonra D A şeklinde gidiyordu. Ama bunu kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Çünkü neden? Giriş beytini bulmak için, yani matla beytini bulmak için buna ihtiyacımız vardı. Evet, şunu da yanlış yazdık. Şöyle altta yazmamız gerekiyordu. Haydi bakalım, bakın. Zücac, mizaç. Aynı harfle mi bitti? Evet, bu bizim için matla beytidir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu kesinlikle başa almam lazım. Yani üç başta olacak ve devam edelim. Hayrette kalıram görecek baki nergisi bunca zar ile ayağı guriçre gözü aç demiş. Burada baki diyor değil mi? Bu bir mahlas beyti olabilir mi benim için? Bakın şairin adı geçtiyse bu benim için bir mahlas beytidir. iki kesinlikle sona alıyorum arkadaşlar. E burada kalan Mecnun'u gör ki komada aşkını Leyli'nin namusu kengi kodu vi terk gitti tahtü taç derken bunu da nereye alabilirim arkadaşlar? Ortaya alabilirim canlar. Gördüğünüz gibi üç, bir, iki şeklinde sıraladık. Mantığını bir daha söylüyorum. Öncelikle gazelin kafiye şemasını bilmeniz lazım. A A matla beytidir. Başladan gelsin aklınıza. Matla, başla ya da doğuş beyti. Onu önce başa aldık. Bakın son harfleri aynı olduğu için A A dedim. Daha sonra diğerlerine bakın B, A, C, A, D, A diye gitti. Fakat ondan ziyade şairin adını gördüm. Bu bizim için mahlas beytiydi. Mahlas beyti de her zaman sonda olur, unutmayın. Ve diğer kalan beyti de ortaya şöylelikle yerleştirdim. üç, bir, iki şeklinde olacak. Hadi bakalım, kolay gelsin.